3, 2, 1. Tekrardan merhaba gençler. Bugün bir şeyler işte. Traffic Racers'ın 3. bölümüyle tekrardan merhaba. Bu sefer tır almama çok az kaldı aga. 9200, 90.000, 92.000 falan kaldı. 92.000 oldum işte, ne kaldı? Şimdi hemen 2000 kasıyoruz ve tır alacağız. Hiç konuşmadım. <laughs> Ve 1000 kaldı. Reklam izleyelim. Ve 96.000. Şimdi gelelim hacı. Geç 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 geç. Tır gel bakayım hacı. Evet. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Tırımızı aldık. Böyle bakayım, mavi daha hoşuma gitti. Şu sucuklu jantları alacağım. Ondan sonra dövmelerden ne alsam? Bakmıyor orada. Neyse.
Nerede olursan ol.
Neyse hadi bakalım tırla bir oynayalım. Şehir dışında. Uf be, babaya bak be. Harbiden de ekstra bir hakkı daha var.
Abo çok hızlı. Bir şey diyeyim mi? Ben bu tırla çok iyi kastım hacı. Baba. Sen bir çekil hacı. Çok güzel. Hayır, kaza yaptık. Neyse garajımıza gelelim. Tırı yükseltelim. Hız, evet. Bizim ilk arabadaki hız kaçtı? 40'mış. Vay anasını. Bizim tırın da 40. Çok güzel. Hadi bir serbestte gelelim. Evet. Çölde gelelim. 128 çok güzel. Ya, hey. Dur lan şu ayarını yapacağım. Onunla daha güzel olur. Yani iyi be. Bunu da şeyde deneyelim. Çölde. Uzun zaman. Çölde hiç oynamadım. Herhalde. Abo. Oh! Ananın ya, ben kontrolü hiç çalıştım.
Lan hiç alışık değilim demiştim. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşürüz diyelim. Vay anasını, çok güzel oldu yalnız. Öf. Efso, Efso. Görüşürüz, kendinize bakın, hoşçakalın.